Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın hiçbir yerde görmediğiniz en muhteşem fotoğraflarından, en muhteşem görüntülerinden yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığımız en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.